Herkese merhabalar hanımlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtı pıtı güzel bir modelimiz olacak. Yapımı kolay ama gösterişli ve çıtı pıtı bir model olacak. Umarım sizler de beğeneceksiniz bunu. Ben burada böyle kahverenginin, tarçının ya da soğan kabuğu denilen rengin birazcık hafif koyu bir rengini kullanacağım. Hardal sarım var ve yeşilim var. Gene bu defa yazmanın taban kısmında hardal sarısını, üst kısmında bir yerinde de yeşilini kullanmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir model olacak. Hemen başlayalım. Evet hanımlar, taban zürafalarımı ben böyle hazırladım. Orta büyüklükte, yani taban zürafalarım çok küçük değil, çok iri de değil, orta büyüklükte hazırladım. Buradan hemen hardal sarısıyla başlıyorum. Önce ipimi düğümledim. Bu tabanlarda bu defa taban kısmını yaparken hep çift dolayarak yapacağım hanımlar. Buralara kuyumcu kafesi yapacağız. Şöyle ipimin gelişiyle yan tarafa iniyorum. Bakın. Bir gözeme geliyorum. İçerisine geri dönüş yapıyorum. Ve bir yandakine buradan iniyorum. Pek çok modelde kullanılan bir taban bu. Evet, bakın böyle ilerleyip gideceğim. Bence taban kısmı olarak gayet kolay, rahatlıkla hepinizin severek yapacağı, ilerleyen, çok rahat ilerleyen bir taban burası. Bakın şöyle. Ben burayı birazcık daha ilerleyeyim hanımlar. Hemen üst kısmımın yapımına geçelim. Evet hanımlar, tabanlarımızı hazırladık. Şimdi hemen şuradan ipimi tutturarak başlıyorum.
Buraya hemen 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2 ve 3. Bakın. 3 tane pırpır yaptıktan sonra buradan hemen yukarıya çıkıyorum. Ve bir yandaki gözlemeye geçeceğim. Fazla bolluk bırakmadan şöyle minik minik gözlemelerle geçiyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar buradaki en başta yapmış olduğum, yani buradan yukarıya çıkmış olduğum baştaki gözlememe geliyorum. Ve buraya şöyle küçük bir köprü yapıyorum. Bu büyüklükte bir köprü yaptım. Şimdi tekrar bu defa en soldaki, şöyle en soldaki pırpırımın içerisine tekrar batıyorum ve gene bu tarafa geçiyorum. Bu köprümü burada iki katlı yapıyorum. Şuradaki köprüm iki katlı oldu. Şuradaki köprüm iki katlı oldu. Buranın içerisine şimdi sık iğne ile şöyle geçiş yapıyorum. Ve buraya hemen sinek kanatlarını yapacağız. Şöyle şu büyüklüklerde, çok büyük olmayacak. Bir, buraya sinek kanatlarımızla dolduracağız buranın içerisine. Bakın 3, 4 ve 5 adet sinek kanadımız olacak. Hemen kenara bir tane daha aldırıyorum.
Bu da beşinci. Bakın. Bu şekilde modelimin üst kısmını tamamlayacağım. 5 tane sinek kanadımı aldırdım. İpimi iyice sıkılaştırdıktan sonra da dipten kesebilirim. Şöyle parmağımla da düzeltiyorum yukarıya doğru ki bütün düğümler yerine otursun. Şimdi diğer rengimizle devam edelim. Evet hanımlar, ben şimdi bir de yeşille yapmayı istedim. Buradan 1, 2, 3 tane boş bırakacağım. Ben şöyle dördüncüye yapacağım. Arada 3 tane boş bırakacağım. Dördüncüye yapacağım. Burada tabii tabanda yaptığınız <clears throat> zürafaların sıklığı önemli. Yani taban şurası daha eğer sizin gevşek duruyorsa 2 tane boşluk bırakıp üçüncüye de yapabilirsiniz ama ben üçüncüye yapacak olursam bunlar birbirine bitişik gibi gözükecek. Onun için 3 tane boş bırakıp dördüncüye başlıyorum. 3 tane yaptıktan sonra kenardan yukarıya çıkıyorum. Bir yandakine şöyle geçiş yapıyorum ve bir yandakine yine geçiş yapıyorum. Buradan bunları yaptıktan sonra en baştakine tekrar geleceğim. Buraya gelirken, bu köprümü gelirken buranın içerisine 5 tane sinek kanadı alacak kadar bir köprü bırakıyorum. Daha sonra tekrar üzerine bir kat daha gidiyorum köprümün altı kısmı 2 katlı olsun diye. Sonra içerisine geçiş yapıyorum sık iğne ile. Ve buradan sinek kanatlarını yapmaya başlıyorum.
Evet, bakın 5 adet sinek kanadımı burada tamamladım. İpimi keseceğim. Burada da gene fazlalığım varsa onu da alayım. Şöyle yukarıya doğru modelimi kaldırıyorum ki düğümlerim yerine otursun. Parmak ütüsü de diyoruz ya biz buna. Bu şekilde bakın hanımlar. Şöyle. Şimdi ben diğerlerini de tamamlayacağım. Diğer modellerimi de şöyle tamamlayayım. Buradakileri de. Hepsinin en son bitmiş haliyle tekrar sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Evet hanımlar, bakın ben buradaki renklerimin hepsini tamamladım. Araya yeşil bence gene güzel oldu. Artık seviyorum aralarda böyle yeşil kullanmayı. Bakın en son haliyle bu şekilde oldu modelimiz. Kesinlikle yormayan bir model. Rahatça ve hemen çabucak da ilerleyen bir model. Hemen şuraya şu kadar yaptık bile yani bakın. Burası ön tarafımız. Yakından göstereyim. Ön yüzümüz. Burası da işlediğimiz tarafın tersi. Aynı yani, hiç farkı yok. Bu modeli daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla da paylaşabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beğenmişsinizdir. Daha sonra yaparım diye düşünüyorsanız eğer videoya kolay ulaşabilmek adına kaydet yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Ve bu modeli yazma karşı taraftan yapacak olursanız eğer 120 TL gibi bir fiyata yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Başka videolarda farklı modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.